İyi günler çocuklarım. beşinci sınıfların Türkçe dersindeyiz. Bu nehir bizim konusundayız, metnindeyiz. Hemen hızlıca geçelim. Çok videomuz uzun sürmesin. Geçen dersimizde zaten hazırlıkta e, Türkiye Tema Vakfı ile ilgili, Çevko ile ilgili, TÜÇEV ile ilgili bilgiler verilmiştik. Hazırlık yapalım demişti. Değil mi? Türkiye Erozyonla Mücadele Vakfı, e, e, Çevko ambalaj atıkları geri dönüşümle ilgileniyor. Çevko da Türkiye Çevre Koruma ile ilgileniyor. Çevko e, şey ambalaj atıkları ile ilgili buraya yazdım zaten. TÜÇEV'de Türkiye Çevre Koruma ile ilgileniyor. E, burada diyor ki size ikinci soruya geçiyorum hemen. E, çevreyi kirleten kişiler ya da kuruluşlar var mıdır diyor sizin de etrafınızda. Hemen evet vardır dedim. Ve ne yaptım? Bunlar dedim çevreye zarar veriyorlar. Fabrikalar var, atıkları var. Mutlaka zarar veriyor. Çevre kirliliğini önlemeye yönelik neler yapabilirsiniz? Çevre bilincini oluşturmak en önemlisi. Bununla ilgili zaten bunlar yapabilirsiniz. Daha uzun da yazılabilir. Sınıfa getirdiğiniz gazete haberlerini arkadaşlarla tartışınız. Eğer bu çevreyle ilgili gazete haberi getirip bunu yapabilirsiniz. Nurhan İbiş çocuk öyküler ve roman yazarıdır. En önemli eserleri Durun, Öyküseli gibi iki tane eseri varmış. Onunla ilgili bilgi veriyor. Metni dikkatlice ve dikkatlice okuyunuz diyor. Noktalama işaretlerine dikkat ediniz diyor. Önce sessiz okuyunuz diyor. Hemen ama burada bir girişte hemen sorular sormuş. Metinde geçen şahıslar kimlerdir? Varlıkları, varlıklar nelerdir diyor. Furkan güvenlik görevlisi, fabrika sahibinin oğlu Ömer kapısını çaldılar ve kişiler var. Kapısını çaldığı kişiler var. Bir de Sinan var. Yine fabrika sahibinin oğlu var. Metindeki olaylar e, nerede ve ne zaman geç, geçmektedir diyor. Çocukken yüzdükleri nehrin kıyısında fabrika sahibinin evinin önünde geçiyor. Bu iki yerde geçiyor. Ee, yani nehri olan bir ilçede geçiyor aslında. Olaylar nasıl başlamıştır? Fabrikanın çevreyi kirletmesiyle başlamıştır dedim. Ee, olaylar nasıl sonuçlanmıştır? Furkan ve arkadaşlarının fabrika sahibinin oğluna güvenmesiyle sonuçlanmıştır diyoruz. Böylelikle yapılmış. Bu Nehir Bizim adlı metni okuyorsunuz. Okuduktan sonra da yine bu ne yapıyorsunuz? Sorularını cevaplıyoruz. Biz hemen direkt etkinlik bire geçiyoruz. Okuduğunuz metinde geçen bazı kelimeler ve kelime gruplarının anlamları aşağıya verilmiştir. Kelimeleri ve kelime gruplarını anlamlarını eşleştiriniz diyor. Şimdi bir görmezlikten gelmek, hoş görmek, A demiş zaten göz yummak. Yani bir olaya göz yummak görmezlikten gelmek demektir. Bir kimsenin iki herhangi bir belgeyi yazdığını veya onayladığını belirtmek için her zaman aynı biçimde kullandığı işaret F dedik, imza bunun adı.
üç. Duyarlı olmayan B. Duyarsız kişiye B diyoruz. İnceleme, tetkik etmek, incelemek, araştırmak. Birdenbire şaşırmak, boşa git-, gitmeyecek bir şeyle karşılaşmak, Ç dedik. Şok olmak. altı. Ev, hastane, ev, fabrika ve bunlar gibi yerlerde kullanılmış atık işlenmez, işlenemez veya çevre için zararı oluşturan her türlü maddeye de C dedik. Atık anlamını vermiş olduk. İkinci metinde, ikinci etkinlikte metinde e, hareketle diyor, aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Furkan ve arkadaşların düşüncelerini gerçekleştirmek için hangi girişimlerde bulunmuşlar, bulunuyorlar? İmza toplama işini yaparak insanları bilinçlendiriyorlar dedim. Yani en kısa şekilde bu şekilde cümleye soktum. Furkan iki ve arkadaşları amaçlarına ulaşmak için nasıl planlama yapıyorlar? Bu planlama herkes tarafından kabul edilir, edilebilir. Güzel bir uygulamadır. Neden? Evet, bilinçlenen insanlar harekete geçerler ve duyarlı olurlar dedim. Furkan ve arkadaşlarının girişimlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Açıklayın. Yaşadıkları çevreyi korumak ve yaşanabilir çevrede yaşamak istiyorlar. Bunun için de yapıyorlar, harekete geçiyorlar. Sinan Bey, Furkan ve arkadaşlarının güvenini nasıl sağlıyor? Medyaya haber vermesiyle güvenlerini sağlıyor. Yoksa fabrika sahibinin ne oldu yani? Değil mi? Ama oraya haber verince işi büyütmüş oluyor. Ee, insan kendi kendine de bunu yapmaz yani. Değil mi? Yapmayacak insan kendi kendine medyaya vermez. beş. Sinan Bey fabrikanın sahibinin oğlu olmasına rağmen çocuklara neden yardımcı olmuştur? Çevre bilincine sahip olduğu için. Yani böyle bir birey olduğu için. Üçüncü etkinlik, çevre kirliliğini önlemek için neler yapmal-, yapmalıyız? Konuyla ilgili görüşlerinizi açıklayan bir konuşma yazınız diyor. Ama içerisinde diyor yalnız, ama, fakat, lakin ve ancak kullanınız. Bunlar kelim, e, gelen cümleleri farklı anlamlara yönlendiren kelimelerdir. Ben birkaç cümle söyleyeceğim size sadece. E, çevreyi korumalı, e, çevreyi kirletmemeliyiz. Yalnız onu korumalıyız da. Yani, e, mesela çevreyi kirlet, e, yere çöp atan atarız ama, ama, e, yere çöp atmayız ama atanları da uyarmalıyız gibi. Fakat, lakin ve ancakların kullanıldığı bir, e, şey yazabilirsiniz. Bunlar sadece söylediğinizde diğer anlamına geçireceksiniz. Çünkü farklı bir anlamda yönlendireceksiniz. Dördüncü etkinlik, okuduğunuz metindeki kahramanların benzer ve farklı yönlerini yazarak kahramanları karşılaştırınız. Furkan çevreyi seven, doğayı seven biri. Ömer şüpheci olan arkadaşı. Hani siz ona nasıl güveniyordunuz diyor ya.
Güve, güvenmeyen biri. Ee, Sinan Bey ise sözünde duran, güvenilir bir insan şeklinde yazıyoruz. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Geldik beşinci etkinlikte aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Verdiğiniz cevaplardan yola çıkarak metnin e, türünü belirleyiniz diyor. Hemen bakıyoruz. Okuduğumuz metinde bir olay mı anlatılıyor yoksa bilgilen, bilgi mi veriliyor? Bir olay anlatılıyor diyorum. Çünkü bir olay anlatılıyor. Ne yapılıyor? İşte çevre kirleten ve onunla ilgili mücadele eden bir olay var. Okuduğunuz metinde anlatılanlar gerçekte olabilir mi? Evet, olabilir. Ee, okuduğunuz metinde anlatılanlar yazarın kendi kurguladığı bir olay mıdır? Evet, yazarın kurgula, yazar kurgulamıştır diyorum. Ama bu benim tabii ki tahminim, kendi görüşüm. Onu da belirteyim. E, çünkü tutup da fabrika sahibinin çok da kendi kendini medyaya vereceğini ben pek zannetmiyorum. Okuduğum metnin türü nedir? Hikaye, hikayeleştirilmiş, bu şekilde yapılmış. Aşağıdaki görsellerin hangileri okuduğunuz metin ilgilidir? Evet, bakın nehir, kirli bir nehir var. Balık tutuyor. Yine nehirle ilgili ve burada yine kirletilmiş atıkların atıldığı bir şey. Bu iki üç tanesini işaretledim. Yedinci etkinlik, e, okuduğunuz metni değerlendiriniz. Metindeki beğendiğiniz ve beğenmediğiniz yerleri sebebiyle yazınız diyor. Furkan'ın ve arkadaşlarının nehrin kirlenmesine duyarlı olmasını beğendim diyorum. Fabrika sahibinin oğlunun duyarlı davranması biraz gerçek dışıdır, beğenmedim şeklinde yazdım. Tabii siz daha farklı da yazabilirsiniz. Farklı şeyler de yazabilirsiniz diyorum. Sekizinci etkinliğe geldik. Aşağıda verilenleri okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Burada Tema Vakfı'nın varoluş nedeni nedir? Bundan bahsediyor. E, toprak, toprak, toprak. Ülkemiz yılda yedi yüz kırk üç milyon ton toprağı erozyonla kaybediyor. Yani nehir, e, akan suların veya rüzgarların sürüklemesiyle. E, toprak kaybetmeyi göze alacağımız kadar kıymetli bir varlık bize aşımızı, işimizi, sanayimize ham maddeyi toprak sağlıyor. Eğer toprağımızı kaybedersek hayatımızı da kaybederiz. Temanın varoluş nedeni yaşama, yani toprağa sahip çıkmak, toprağı korumaktır diyor. Ufkumuz geleceğe bakışımız. Sürdürülebilir yaşam ilkesiyle başta topraklarımız olmak üzere doğal varlıkların korunması için bilim temelli çalışan, topraktan gelen toplumsal barışa inanan, halkla bütünleşen, ülkenin ve dünyanın geleceğine söz sahibi olan, gönüllü, bilinçli, öncü, uluslararası ve muteber bir sivil toplum kuruluşu olmaktır. Temanın şeyi bulmuş ve buradan da alınmış bakın zaten internet sitesinden. İnternette e, A diyor, alınan yukarıdaki bilgiye güvenebilir miyiz? Evet, güvenebiliriz. Tema Vakfı'nı tanıyorum zaten. Bu konuda çalış, e, çalışıyor. Sitede doğru zaten, sitesinden de belli. Değil mi?
Siz internette araştırma yaparken hangi sitelerden yararlanıyorsunuz? Ben mesela gov nokta tr uzantılı. Şurasında gov yazıyor. Bu devlete ait demektir. Devletin bir şeyidir, e, sitesidir. Buna güvenilir. Genellikle oradan yararlanırım dedim. Yararlandığınız internet sitesinin güvenilirliğini nasıl anlarsınız diyor. Bunda uzantısına dikkat ederim. Siteyi incelerim. Karşılaştırırım başka sitelerle. Karşılaştırarak anlarım dedik. Şimdi dokuzuncu etkinlikte aşağıdaki cümleleri okuyunuz, soruları cevaplayınız. Elindeki kağıdı baktı, toplam beş imza atmıştı diyor. Burada bunları vermiş. Şimdi tekrar yapacağım çünkü. Yukarıda numaralı cümlelerin hangilerinin doğruluğu ya da yanlışlığı araştırılabilir. Şimdi buradaki bir, iki, üç tanesi nesneldir. Herkes için geçerli olan, yani kişiden kişiye değişmeyen demektir. Nesnellik bu demek. Elindeki kağıda baktı, toplam on beş imza alabilmişti. Yani bir kağıt düşünün, bakıyorsunuz on beş imza var. Yani bunu herkes zaten biliyor. Sonuçları fotokopi ile çoğalttı. Sonuçları fotokopi makinesinde çoğaltmış. Bunu ben çoğalttım A fotokopi makinesi desen herkes tarafından kabul edilen bir şey. Fabrika on yıldır buradaydı. Evet, fabrika on yıl önce burada kurulmuş ve burada duruyordur. Bunlar kişiden kişiye değişmeyen. B'ye geldiğim zaman bu cümlede hangileri kişisel görüş içerir? Bakın, kişisel görüşler o kişiye ait, yani öznel demektir. Kişiden kişiye değişir. Bunu sınavda size nesnel midir, öznel midir diye sınavda sorabilirler. Şimdiden söylüyorum size. Bizim nehrin suyu bir başka akar. Ne demek istiyor? Bu sana göre sanki ne yapar? Yani başka akar da normal akar gider işte. Ama ne yapıyor? O orayı sevdiği için o kendi görüşü. Benim için en güzel olan yer burasıdır gibi. Nedir bu? Öznel. Herkes yeşil ve temiz bir yerde yaşamak ister. Evet, herkes ister diyoruz. Bu da öznel. Kişiden kişiye değişir. Bazı insanlar diyor ki ben biraz dağınıklıktan hoşlanırım. Yani ki yeşil olmasın canım, böyle bozkır olsun, kurak olsun diyor. Yani insanoğlu böyle işte. Çölde yaşayan Araplar, Bedeviler de var biliyorsunuz. Onlar da ne yapıyorlar? Orayı seviyorlar yani. Adam sevdiği yerde yaşıyor. Herkes illa bu şekilde. Bakın kişiden kişiye değişti. Öznel ifade bu. Bana göre, benimce en güzel deyince bilin ki o özneldir. Ama herkes için geçerli olan şeyler ise nedir? Nesneldir. Bu nehir bizim metinden kişisel görüş içermeyen iki cümle bulup yazınız. Elinizdeki kağıda baktı, on beş imza at, olabil, at, alabilmişti diyor. Fabrika on yıldır buradaydı. Bunlar da tabii ki nedir? Nesnel ifadelerdir. Kişiden kişiye değişmeyen ifadelerdir diyorum. onuncu etkinliğe geldim. Aşağıdaki cümlenin altı çizili kelimelere dikkat ederek okuyunuz diyor. Galiba haklı çıkacak. Boruları fabrikaya kadar takip ettik. Güvenlikte görüştük. Onlar sadece bir gazeteci gelir diye düşünüyorlardı. Şimdi burada bazı kelimenin altı çıkmış. Bunların kökleri diyor. Altı çizili kelimenin anlamları en küçük parçalar nelerdir? Aşağıya yazın. Yani kelimenin kökü nedir demek istiyor aslında. Bunun en anlamlı haklılığı düşürdük. Hak.
Güvenlikte güven. Mesela bakın istersen gü diyelim. Gü deyince bir şey anlamı var mı? Yok. Güve yok. Güven. Evet, güven var. Gaz desek başka bir şey. Gaze başka olmuyor. Gazete olunca bakın kelimenin kökünü böylelikle buldum ve buraya yazmış oldum. Bu anlamlı parçalarla e, kelimenin tamamı arasının anlamca bir ilişki var mıdır? Açıklayınız. Tabii ki vardır. Bu kök kelimelerle türetilebilir. Yeni yeni kelimeler türetilebilir. Burada ne yapılmış? Kelimelerden türetilmiş şeklinde de yazabilirsiniz. on bir aşağıdaki cümleyi okuyarak soruları cevaplayınız diyor. O da artık güvenebiliriz dedi. Birlikte güldüler diyor. Bu cümlede neden üç nokta kullanılmıştır yazınız. Bakın bu cümlede üç nokta kullanılıyorsa ne demek istiyor? Yani bu cümle bu şekilde devam etti. Bu şekilde birlikte güldüler. Kahkaha attılar. İşte ondan sonra da şuradan şuraya çıktı gittiler. üç nokta demek bu cümle böylelikle devam ediyor. Ama hepsini yazmama gerek yok demek istiyor. Cümlenin devam ettiğini gösteriyor dedik. B'ye geldik. Aşağıdaki cümleleri okuyun. Cümledeki üç nokta kullanımın özelliğiyle eşleştiriniz diyor. Hemen burada eşleştirdim. bir B, iki C, üç C, dört A. Bunu ama açıklayacağız. bir B diyor. B bire bakıyorum. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna konur. Çok zaman sonra diyor. Ne olacak? Yeni, yeni cümleler devam edecek aslında. Çok zaman sonra birlikte karşılaştılar. Beraber gezmeye gittiler. Bak devam ediyor cümle yani. iki C diyor. ikiye bakıyorum. Onunla S D S nokta noktada bir daha görüşmeyelim. Onunla mesela diyelim ki Serap'la ya da S ile başlayan bir isim olabilir. Başka bir şey olabilir. Yani orada onu gizlemek amacıyla kullanılmış. Bakın ne diyor burada da? Ee, ikide diyor. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı açık yazılmak istemeyen kelimelerin bölümlerin yerine konulur. üç nokta diyor. üç nokta nerede kullanılır? Bu sınavda çıkacaktır. üç Ç diyor. Ç'ye bakıyorum. Nokta nokta ve birden kar fırtına. Burada da diyor ki alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümler için kullanılır. Yani ben bunu yazmak istemiyorum dediğin zaman üç nokta kullanabiliyorsun. Ama herkes bunu biraz anlıyor olması lazım. dört A diyor. Burada da ünlem ve seslenmelerde anlatım pekiştirmek için. Hoca Ali nereye, nereye böyle? Yani aslında burada ne yapıyor? Vurguluyor. Hoca Ali nereye böyle derken ne yapıyor? Onu vurguluyor. Onun için ne yapıyor? Pekiştiriyor cümleyi. Bu şekilde kullanılmış diyorum.
Evet, geldik on ikinci etkinliğe. Aşağıdaki parçada Çevko hakkında bilgi verilmiştir. Parçayı okuyunuz diyor. Çevko'nun ne zaman? bir Kasım bin dokuz yüz doksan bir yılında ülkemizde kuruldu. on dört sanayi kuruluşunun girişimleriyle kurulmuş, kar amacı gütmeyen bir vakıftır. Bunlar ambalaj atıklarının tekrar geri dönüşüme kazanılması. Okulda da yapıyoruz ya geri dönüşümü, değil mi? Onları biliyoruz zaten. Ee, kuruluş amaçları doğrultusunda yaptığı tüm çalışmalarda entegre atık yönetimi ilkelerini benimsemektedir. Çevko Vakfı bugüne kadar cam, metal, plastik, kompozit ve kağıt, karton türü ambalaj atıklarının sağlıklı, temiz bir şekilde geri kazanımının sağlanması amacıyla gereken sistemin oluşturulması için çalışmalar gerçekleştirmektedir. Entegre atık yönetimi ile yerel yönetiminin yönetimlerin, sanayinin ve tüketicinin sorumluluk paylaşımını ön planda tutmaktadır diyor. iki bin iki yılında Uluslararası Yeşil Nokta markasının Türkiye'de kullanım hakkını elde eden Çevko Vakfı, Avrupa'da çok yaygın bir markayı kullanan geri kazanım örgütleri ailesine katılmış ve ülkemizi Avrupa Birliği'nde temsil etmiştir. Bu da oranın internet sitesi. Evet, şimdi burada diyor ki siz de diyor arkadaşlarınızla doğayı korumaya yönelik bir kulüp kurduğunuzu düşününüz ve bu kulüpte yaptığınız çalışmaları anlatan bir hikaye yazınız. Hikayenizi yazarken de Türk Dil Kurumu'nun T D K demek Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzundan yararlanınız. Yani yanlış yazmayınız. Dikkat ediniz. Yukarıdaki metinde geçen yeni öğrendiğiniz kelimeleri kendi hikayenizde de kullanabilirsiniz diyor. Şimdi ben bir tane yazdım. Hemen başlık olarak Çevreciler diye bir kulüp kurdum. Yeni kurduğumuz kulüple çevre bilincini oluşturmak isteriz diyor. Bundan dolayı okulumuzda Çevre Koruma Kulübü'ne üye olduk. Pankartlar hazırlayıp okul içinde yürüyüş yaptık. Bildiriler hazırlayıp dağıttık. Yani çevre bilincini oluşturduk. Zaten çevreciyiz. Çevreciler olarak amacımıza ulaştık. Okulumuzda çevre bilincine bir ışık yaktık şeklinde bir ben kısa bir yazı yazdım. Siz tabii ki bunu durdurup uzatabilirsiniz. Kendi kafanızdan da yazabilirsiniz. Şimdi diyor ki C'de de diyor ki okuduğunuz, kurduğunuz kulübe üye olmak için gerekli form aşağıda verilmiştir. Sınıf arkadaşlarından bir tanesini böyle yapınız diyor. Ben hemen kendimce oluşturdum. Çevreciler Kulübü kayıt formu, adı Fatih, soyadı öğretmenle, öğretmenle diyelim. Doğum yeri Gaziantep, işte bir bir iki bin on iki. Annesinin adı Sare, babasının adı Mustafa, erkek, Atatürk, okulun adı Atatürk Ortaokulu, beş E sınıfı, dağ yürüyüşü yapmaktan hobiler nedir? Dağ yürüyüşü yapmak diyor. Atatürk Mahallesi adres kısmında Atasokak, Kemal Apartmanı, No üç Gaziantep dedik. Bir de imza attık. Yani tabi bunların çoğu hepsi şey değil, tabi gerçek değil. Sonra bir sonraki derse geldik. Bir sonraki derse hazırlık gezip gördüğünüz bir yeri tanıtan bir konuşma hazırlayınız. Konuşmanızı grafik, tablo, görsellerle destekleyiniz. Yani gezdiğiniz, gördüğünüz bir yer varsa onunla ilgili fotoğraf da çektirmişsinizdir. Orayı tanıtan bir konuşma hazırlarsınız diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam.